İstanbul'un kalbi Şişli şu günlerde sıcacık bir festivale ev sahipliği yapıyor. Şişli Kış Festivali Halaskar Meydanı'nda sadece Şişli'de yaşayanları değil, yolu Şişli'den geçen herkesi bekliyor. Buz pisti, canlı müzik, ışıl ışıl bir atmosfer iki ay boyunca sizlerle.
Yurttaşımızın İstanbul'un morale ihtiyacı var. Şişlilerin bir araya geldiği, eğlendiği, müzik dinlediği, çocuklarımızın kaydığı, yılbaşı pazarımızda alışveriş yapabildikleri, ikramlarımızı onlara ikram edebildiğimiz bir güzel bir alan organize ettik. Burası önümüzdeki dönem Şişli'nin gerçekten önemli odak meydanlarından biri olacak. Biz de bunu hissettireceğiz. Nasıl hissettireceğiz? Bu tip etkinliklerle hissettireceğiz. Bu kış festivali Şişli'de ama İstanbul'un kalbi Şişli. Bütün İstanbul'u davet ediyoruz.
Harika bir etkinlik oluyor bence. Özellikle kış festivalleri bence ülke genelinde çok fazla belediye tarafından yapılan bir etkinlik değil. O yüzden inanılmaz güzel bir atmosfer var. Hava soğuk ama ortam sıcak. Eğleniyoruz yani burada. Bekliyoruz herkesi.
Ortam çok güzel. Biz de işten çıkmıştık. İş çıkışı bir sesler duyduk. Ambiyans farklı geldi. Hemen uğrayalım dedik ama gayet güzel bir ortam oluşturulmuş. Yani bildiğin Noel pazarları yurt dışı gibi.
Böyle etkinliklerin olması bizi çok mutlu ediyor. Ben inanılmaz beğendim. Çocuğumla okul çıkışı geldik. Ee, umarım hep böyle devam eder. Çünkü çok uzun süredir ihtiyaç duyduğumuz şeyler bunlar. Şişli Belediyesi'nin zaten etkinliklerinden, yeni düzeninden çok memnunuz. İyi ki Resul Başkanımız var.